Merhaba, dünya üzerindeki en gizemli cihazlarından biri olan radyoların karanlık ve esrarengiz hikayelerini keşfetmeye hazır mısınız? Düşünün, sıradan bir radyo frekansı ama bir anda tuhaf sesler, garip sinyaller ve şifreli mesajlarla karşılaşıyorsunuz. Peki bu sinyalleri kim gönderiyor ve neden? Bu video dünyanın dört bir yanından gelen ve hala çözümlenemeyen gizemli radyo yayınlarını inceleyecek. Hazırsanız bu esrarengiz hikayelere dalalım. U V B yetmiş altı The Buzzer. Konumu Rusya. U V B yetmiş altı, namı değer The Buzzer, yıllardır kesintisiz bir şekilde kısa dalga radyo frekansı üzerinden yayın yapıyor. Bu sinyal dört bin altı yüz yirmi beş gigahertz'de bulunuyor ve sürekli olarak bir vızıltı sesi yapıyor. Ancak ara sıra monoton vızıltı sesi kesiliyor ve bir insan sesi duyuluyor. Bravo, Romeo, Tango gibi kelimeler sayısı dizileri ve sayı dizileri ve harf grupları yer alıyor. Efsane ve teoriler. Bazıları bunun Rus askeri iletişim sistemine bağlı bir acil durum sinyali olduğunu düşünüyor. Başkaları ise bu sinyallerin nükleer bir saldırı durumunda etkinleşen bir ölü adamın anahtarı olduğunu iddia ediyor. iki. The Lineker Poker. Konumu bilinmiyor. İngiltere kaynaklı olduğu iddia ediliyor. Hikaye: bu kısa dalga bu kısa dalga radyo yayını bin dokuz yüz yetmişlerden iki binlerin yılına kadar aktifti. Her yayında bir İngiliz halk şarkısı olan The Lineker Poker çalınıyor ve ardından bir kadın sesi sayılar okuyordu. bir, iki, üç, dört ve beş gibi sayılar tekrar eden ve anlamı çözülemeyen bir sistemle yayınlanıyordu. Efsane ve teorileri. Bu radyonun İngiliz istihbarat servisine ait olduğunu, ajanlara mesaj göndermek için kullanıldığı düşünülüyor. Ancak radyo neden aniden kapandı? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Yosemite Sam radyo sinyali.
I'm gonna blow you to smithereens. I'm gonna blow you to smithereens. I'm gonna blow you to smithereens. I'm gonna
Konumu Amerika Birleşik Devletleri. iki binli yılların başında bir radyo frekansının Yosemite Sam çizgi filmi karakterin ünlü repliği duyuluyordu. Var mıydım yok muydu? Bu kısa mesaj her saat başı düzenli olarak yayınlanıyordu. Efsane ve teoriler. Bu sinyalin bir askeri deneyin parçası olduğu iddia ediliyor. Ancak bu yayının kaynağı veya amacı hakkında hiçbir açıklama yapılmadı. dört. Number Station Sayı İstasyonu.
Nine seven zero oblique zero zero nine seven zero oblique zero zero nine seven zero oblique zero zero.
Konumu dünya çapında. Hikaye. Sayı istasyonları kısa bir dalga radyo frekanslarında sürekli olarak sayılar okuyan bir kadın ve erkek sesiyle bilinir. Genellikle bir zil sesi, müzik parçası ya da başka bir işaretle başlar. Ardından bir robot sesiyle şifreli sayılar sıralanır. beş yedi bir dokuz iki sekiz. Efsane ve teoriler. Bu istasyonların Soğuk Savaş dönemi casus iletişimlerin bir parçası olduğu iddia ediliyor. Ancak günümüzde hala aktif olan bu istasyonlar akıllarda çok sayıda soru işareti bırakıyor. Kim neden hala bu sinyalleri gönderiyor? beş. The Backward Music Station. Hikaye. Bu radyo yayını bin dokuz yüz seksenlerde keşfedildi ve çalan sesler kulağa tersine çalınan müzik gibi geliyordu. Ancak bu garip seslerin bir amacı ya da kaynağı tespit edilemedi. Efsane ve teoriler. Bazıları bunun doğaüstü bir fenomen olduğunu düşünürken başkaları bunun gizli askeri deneylerle ilgili olan bir proje olduğunu savunuyor. altı. Polonya'daki gizemli sinyal C S P X. Hikaye. Bu radyo istasyonu sürekli olarak aynı melodi çalıyor ve belli aralıklarda X harfi duyuluyor. Frekansına giren kişiler bu yayın sırasında ani baş ağrısı ve rahatsızlık hissettiklerini iddia etmişlerdi. Efsane ve teoriler. Kimileri bunun bir beyin yıkama deneyinin parçası olduğunu düşünürken başkaları bunun eski bir deneyin yanlışlıkla açık bırakılmış bir kalıntısı olduğu söyleniyor. The Ghostly Pride Radio Station. Konumu Kuzey Denizi. Tahmini. Hikaye bin dokuz yüz doksanlarda Kuzey Denizi'nde balıkçıların kısa dalga radyo frekanslarında bir korsan radyo istasyonu bulduklarını bildirdi. Bu istasyondan yayılan garip sesler deniz fırtınaları, deniz fırtınaları ve çığlıklar gibi duyuluyordu. Yayın aniden başlıyor ve hiçbir açıklama yapılmadan kesiliyordu. Efsane ve teoriler. Kimileri bunun batık bir gemiden yayılan bir sinyal olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise bu yayının bir tür doğaüstü fenomen olduğunu iddia ediyor.